Selamünaleyküm canlarım, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Rabbim hepinize iyilik, sağlık, sıhhat versin inşallah. Bugün ben canlarım şimdi sağlık ocağından geliyorum değerli izleyicilerim. Gelmeden önce de şöyle bir ilk önce eczaneye girdim. Dün yazmış oldu doktorumuzun haplar, ilaçlar vardı. Ben arkadaşlarım söyledim doktorumuza şimdi. Canlar iğne vurulama ben korkarım diye. Dedemle geldik. Bir tane arkadaşlarım iğnemi verdi. İğneyi hastaneye gitmek yerine evde kır öyle yut dedi. Onu o şekilde yapacağım. Üç tane de arkadaşlarım hap yazdı bana. Onlar da arkadaşlarım kullanacağım inşallah. İşte şu B on iki vitamini eksikliğim vardı be. Bir de başka bir şey vardı. Onlar için verdi. Rabbim sağlıkçılarımız, doktorlarımızı başımızdan eksik eylemesin inşallah. Sizler ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisiniz canlarım. Ben işte şöyle şimdi camimizin, camimizin önüne gidiyorum. Gördüğünüz gibi şu şekilde. Sizlere de bir çekeyim dedim. Şöyle ilaç torbamla dört tane iğnemle bir de ilaç torbam oldu. Şöyle yoldan da bir sizlere vlog çekeyim dedim. Evet, tekrardan merhabalar canlarım. Şimdi ben sizlere şöyle görmüş olduğunuz gibi taze börülce yemeği yapacağım. Şöyle bir sizlere de göstereyim canlar yakından. Gördüğünüz gibi değerli takipçilerim bu şekilde. Dolabımızdaydı bu. Dolabımızdan çıkarttık. Şöyle gördüğünüz gibi sarmamız var. Bunu da açabilirsiniz. Şöyle açıp bir göstereyim sizlere. Heh. Şöyle. Bismillahirrahmanirrahim. Buyurun gelin beraber yiyelim canlar. Böyle halam gördüğünüz bunları güzel sarmıştı değerli takipçilerim. Şu şekilde bir göstereyim dedim sizlere de. Şimdi arkadaşlar ben bunu yapacağım inşallah. Göz haklarınız var canlarım. O kadar videolarımı da çekiyor, sizler de izliyorsunuz. Haklarınızı helal edin. Şöyle. Şimdi arkadaşlar börülce yemeğimizi yapmakla başlayayım. Çünkü börülce birazcık geç olacak. Sizler de biliyorsunuz. Şöyle hemen şunu da havasını yırt vereyim börülce. Bismillahirrahmanirrahim. Böyle ocağımızın altını yakayım bir. Sizlerle birlikte canlar. Bugün biraz değerli izleyicilerim sizlere geriden çekiyorum videoyu. Neden olsam böyle yaptım bugün diye de soracak olursanız arkadaşlarım her gün ayrı açıdan çekmek iyi oluyor. Değiş değiş görünüyor yani canlarım. O yüzden bugün de şöyle çekmek istedim. Sesim inşallah gelir yani bugün sizlere. Videoyu yüklerken, editlerken sesini yükseltirim. İnşallah bir ses sorunu olmaz yani. Bazı izleyicilerim çünkü diyordu Oğuzhan videolarından ses çok düşük geliyor. Bazıları da diyor canlarım, bazı izleyicilerim, değerli abilerim, ablalarım, arkadaşlarım, kardeşlerim, Oğuzhan sesin çok yüksek geliyor diyor. O yüzden arkadaşım tam ortasını ayarlamak için böyle işte denemeler yapıyorum sizlere. İnşallah sesim de iyi gelir. Böyle gördüğünüz gibi soğanlarımız ince ince güzel güzel sizlerle doğruyorum. Bismillahirrahmanirrahim diyerek şu şekilde güzelce İnce ince elimle canlarım, görüyor musunuz şu şekilde? Doğruyorum. Değerli takipçilerim. Sizler de videolarımızı izlemeden, beğenmeden, yorum yapmadan geçmeyin lütfen. Desteklerinize çok ihtiyacım var. İzlenimlerimiz arkadaşlarım yükselmiyor. İnşallah yükselir Rabbim sayesinde, Rabbimin izniyle inşallah. Kanalımı açtım ilk günden beri sizlere söylüyorum. Bir de videolarımı arkadaşlarım böyle stok halinde sizlere çekmeye çalışıyorum. Çünkü arkadaşlarım insan her gün aynı olmuyor. Ekranlar karşısında gülsek de bazen arka planda farklı oluyor canlarım. Gerçi ben hiçbir zaman öyle olmadı da. Her zaman günüm nasılsa sizlere her zaman öyle anlattım. Ne üstüne bir şey ekledim, ne bir şey eksilttim. Her zaman öyleydim yani canlarım. Açık ve net olmayı her zaman çok severim. Öyle de olması lazım zaten videolarda da, normal hayatta da. Herkes şöyle güzelce gördüğünüz gibi soğanlarımı doğradım ben canlarım. Şöyle biraz da sizler de üzerine şöyle sıvı yağımızı ilave edelim. İlk önce ben hep böyle yaparım. İlk önce gördüğünüz zaten sizler de soğanlarımı doğradım içerisine. Şimdi sizler de şöyle güzelce yağımızı ilave ettim. Hemen şuradan da çıkartayım kaşığımızı. Buna birazcık büyük kaşıkla karıştırayım. Bismillahirrahmanirrahim diyerek. Dolabımızdan da arkadaşlarım salçamızı çıkartayım ben canlar. Salçalarımız dolaptaydı değerli takipçilerim. Şöyle güzel salçamı da aldım gördüğünüz gibi. Biz dolaba koyarız canlar böyle salçayı. Dolapta iyi oluyor. Şöyle hemen güzelce kavrulacak. Güzelce kavurduktan sonra sizler de içerisine ilave edeceğiz inşallah. Sizlerde durumlar nasıl? Sizin oralarda hava durumları nasıl canlarım? Bizim burada hava durumu bugün birazcık serin gibi, soğuk yani. Yine de çok şükür bin şükür olsun Rabbime. Bir güneş doğuyor arkadaşlarım, bir yaz gibi oluyor, bir kış gibi oluyor. Soğanlarım yavaş yavaş büyümeye başladı. Sizler de biliyorsunuz balkona ektiğim soğanlara. Diktiğim soğanlar daha doğrusu, soğan ekilmez dikilir. Göstermiştim sizlere de, bayağı bir güzel olmaya başladı onlar da. Bir hafta içerisinde yenme seviyesine gelecek galiba canlarım. İnşallah sizlere de bir hafta sonra falan nasıl olduklarını, hallerini gösteririm. Değerli can dostlarım. Umarım sizler de videolarımızı beğenerek, severek izliyorsunuzdur. Böyle soğanlarımı hala kavurmaya devam ediyorum. Sizler tabi uzakta olduğum için göremezsiniz canlarım. Sadece böyle sizlere yaparken gösteriyorum videolarımda. Şöyle gördüğünüz gibi birazcık salça ilave ediyorum. Şöyle hemen bu salçayla sizlerle birlikte güzelce kavurayım ben bunu. Bismillahirrahmanirrahim diyerek. Evet. Tamamdır bu da.
Sizler neler hazırladınız canlar akşam yemeği menülerine? Sizler biliyorsunuz zaten, şöyle bir sizlere de göstereyim. Bu bizim arkadaşlarım çilek reçelimiz. Oğuzhan niye onlara tencereye aldınız diye soracak olursanız bizim arkadaşlarım daha yeni dün kaynattık. Biz dolaba canlarım direkt çilekleri atıyoruz. Yazın uçlarını temizlenmiş şekilde. Ortadan ikiye bölmek isterseniz bölebilirsiniz. Biz bölmüyoruz hazır kıvamında olsun diye. Gerçekten hazır kıvamında oluyor yani canlarım. Rengi böyle pasparlak oluyor çileklerimizin. İlk günkü doğallığıyla kalıyor. Gelen misafirlerimiz de eşimiz, dostumuz, akrabamız gerçekten çok beğeniyorlar. Sizlere de göstermiştim önceden canlarım galiba doldururken. Şöyle şimdi sizler de gördüğünüz börülcelerimizi ilave ediyorum. Soğanımızı güzelce kavurdum ben içerisine salçamızla birlikte. Salçamızın kokusu çıktı. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim diyerek gördüğünüz gibi börülcemizi arkadaşlarım koydum içerisine. Şöyle şunu da çöpün içerisine atayım. Hemen elimize bir yıkayayım. Bismillah. Rabbi yessir ve la tuassir, Rabbi temmim bil hayır. Rabbim sen hayırlısıyla yemeği yedirmeyi nasip eyle inşallah. Yüce Allah'ım, Yüce Mevlam, Yüce Yaradan'ım. Rabbim sen olmayan kullarına da ver inşallah. Böyle gördünüz mü canlar? Bu deniz börülcesi falan değil değerli izleyicim. Normal bildiğimiz içi siyah olan karnı kara börülce. Oralar ne denir tabi bilmiyorum da. Bu onun taze hali şu şekilde. Tuzunu da ilave edeyim içerisine sizler de üstüne. Böyle Bismillahirrahmanirrahim. Böyle bir, iki, iki buçuk şöyle yeter herhalde. Benim arkadaşım elimin tuz ayarı yok. Az geliyor bazen. Bazen de çok fazla geliyor. O yüzden şöyle az ilave edeyim de. Çok gelirse ona bir yapacak bir şey yok ama az gelirse ona çare var. Tuz eklersiniz üzerine. Şöyle hemen birazcık arkadaşlarım canlarım kavuruyorum gördüğünüz gibi. O sırada ben sizlerle şöyle gördüğünüz gibi sarmalarımızı döşeyeyim. Bir tenceremizin içerisinde. Hangisine döşesem acaba bilemedim. Şöyle bir bakıyorum da. Hepsi çok büyük, bazıları da çok küçük. Şöyle neye döşesem acaba, neye döşesem? Büyük tencereye döşesem olur mu acaba? Ama ne olur ya can dostlarım, ne olur bir şey olmaz. Büyük küçük hiç fark etmez. Şöyle. Bence. Bunun içine döşeyim canlarım. Bu biraz büyük ama yapacak bir şey yok. Başka küçük tencere yok çünkü. Şöyle güzelce sizlerle birlikte bunu da birazcık şöyle kavurayım. Kavrula dursun ocağımızda. Suyumuz da şurada kaynıyor gördüğünüz gibi. Az sonra üzerine direkt koyuveririm canlarım ben ona. Bu sarmaları da şu şekilde tek tek içerisine döşeyeceğim. Bismillahirrahmanirrahim diyerek. Böyle kollarım zaten arkadaşım gördüğünüz gibi içine doğru pek gitmiyor. O yüzden şu şekilde sıvamama gerek yok yani.
Hı, şu şekilde güzelce döşeyelim. Değerli takipçilerim, isterseniz de altına et de koyabilirsiniz. Et var ama dibine koymuyorum çünkü ablam etli kıymalı öyle şeyleri sevmiyor. Geçen gün de bir izleyicimiz yorumda yazmış. Oğuzhan dolmaların içerisine kıyma koymadınız mı diye. Kıyması az mı geldi yoksa diye. Biz arkadaşlarım dolmanın içerisine kıyma kullanmayız canlar. Sizin oralarda kullanır mı bilmiyorum değerli takipçilerim. Bizim buralarda kullanılmaz yani. Ben kullanmıyorum. Ama isteyenler kullanabilir. Köyde falan koyuyoruz canlar. Ben burada koymuyorum. Çünkü ablam yemiyor. Ben yerim ama ablam yemiyor. O yüzden evde bir kişi dahi sevmesi yapmıyoruz. Şu şekilde güzelce görmüş olduğunuz gibi sizlerle birlikte döşüyorum ben bunları. Bu da oldu galiba. Şöyle bir bakayım, karıştırayım da. Güzelce kavrulması lazım. Ocağın altını birazcık kısayım şöyle. Tekrardan burada döşemeye devam ediyorum. Güzelce döşeyelim. Ve koyduğumuz gibi alalım az sonra inşallah haşladıktan sonra, pişirdikten sonra. Bunun burası arkadaşım gördüğünüz bu şekilde normal asma yaprağı sarması. Suyumuz da kaynadı. O da işaret veriyor. Şöyle onun da altını kısayım hemen. Güzelce kavurmadan koyarsak canlar olmaz. Güzelce kavurmadan olursa değerli izleyicilerim, yani fasulyemiz, börülcemiz üzerine direkt koyarsak suyunu hemen pişivermez. Ama böyle güzelce kavursanız hemen pişiverir. Şöyle gördüğünüz gibi ben de elimle çıkartmaya çalışıyorum. Diptekiler biraz buzlu hala. Hatta bayağı buzlu. Biraz değil, bayağı buzlu. Şöyle güzelce çıkarıp pişireceğiz inşallah. Kenarından da şu şekilde elimle çıkarmaya çalışıyorum. Hı. Biraz Oğuzhan tencere büyük mü diye soracak olursanız büyük ama arkadaşlar yapacak bir şey yok. Başka yerde şu an tencere bulamadım. Bir tencerenin içerisinde zaten dolapta süt var. Onun kaymağını almak için dolaba koydum. Bunu da bu şekilde dolduracağız. Niye çıkaramadım ben bunu bunun içinden? Şöyle çıkarsam daha kolay olacak. İçinden. Değil mi takipçilerim? Böyle güzelce gördüğünüz gibi nasıl çıkıyor bakın. Gördünüz mü şu şekilde? Böyle döşeceğiz. Oy çok şükür Allah'ım, çok şükür ya Rabbim. Böyle halam altına gördüğünüz gibi bu şekilde koymuş. Şöyle hemen bunu da açıp bayağı yağlı bunlar da. Biz içerisine yağını bol koyarız canlarım. İçine yağını bol koymayınca sizler de bilirsiniz zaten. Bir böyle tadı sası değişik oluyor. Nasıl diyeyim ben sizlere? Biz sası deriz. Sizler ne dersiniz? Hmm, yavan, yavan denir. Yağsız, tuzsuz. Yavan gelir yani tadı.
Şöyle güzelce bunları da döşedim içerisine. Değerli canlarım, elimden geldiğince şu şekilde göstereyim sizlere de bir. Hemen şunun içerisine de şuradan sıcak su koyayım bir ben. Elimi şey yapmadan. Bismillahirrahmanirrahim. Değil çünkü gördüğünüz gibi bayağı bir yağlı. Bu yağı da israf olmasın. Bu şekilde güzelce içerisine karışsın canlarım. Biraz da şöyle bunu koyayım. Sıcak sıcak içerisinde güzelce pişirelim. Değerli canlarım, kıymetli izleyenlerim. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Üzerine sadece birazcık geçecek kadar ya da tam eşit oldu mu tamamdır. Fazla koymaya da gerek yok. Şöyle gördüğünüz gibi ben tam eşit olacak şekilde koydum. Geri kalanını da şu şekilde burada börülcemizin üzerine ilave ediyorum. Sizlerle birlikte. Ocağımın altını artık kapatayım. Böyle burada börülce yemeğim yavaş yavaş kendi halinde pişecek. Altını da iyice kıstım gördüğünüz gibi. Birkaç bulaşık çıktı, onları da hemen şöyle yıkayacağım. Başka ne yapacaksın diye soracak olursanız canlarım. Şimdi bir de sizlerle birlikte ben nasıl söyleyeyim sizlere? Hmm, ne deniyordu buna şimdi, adını unuttum bakın. Heh, arpa şehriye çorbası yapacağım. Bir de onun videosunu çekeyim sizlere ben canlarım. Şöyle şunu şuradan almadan direkt şuraya koyuvereyim. Bir şey olmaz. Şunu da şurada hemen altını kısık şekilde bir yakayım. Burada da şöyle sarmalarımız pişe dursun. Güzelce. Bunun arkadaşlar Ramazan bu dondurma kaselerini atmıyor. Onları kullanıyor sonrasında. Şöyle ben ellerimi güzelce yıkayayım, sonra sizlerle görüşürüz inşallah. Evet canlarım, ben ellerimi güzelce yıkadım değerli takipçilerim. Şimdi sizlerle birlikte şöyle görmüş olduğunuz gibi şehriye çorbamızı koyacağım ocağa. Şunu şöyle hemen arkaya koyayım. Bu arkada olasıya kadar. Ben de şimdi sizlerle şöyle burada şehriye çorbamızı yapacağım canlarım. Şöyle artık sarmamızın ağzını kapatayım. İkisini de gördüğünüz gibi bu şekilde ağzını kapattım. Şimdi şöyle şehriye çorbasına geldi sıra. Bismillahirrahmanirrahim. Evet canlarım, şöyle gördüğünüz gibi içerisinde birazcık su var. Çünkü içerisini güzel yıkadım. Böyle kırmızı tenceremizin üzerinde bugün de sizlerle birlikte şöyle güzelce canlarım şehriye çorbamızı yapacağım bunu değerli izleyicilerim. Bunun içerisinde gerçekten çok güzel pişiyor. Her şey çok güzel oluyor.
Böyle büyük tencerelerimizin içerisinde gördüğünüz gibi sizlerle pişiriyorum bunu da Bismillahirrahmanirrahim diyerek. Ocağımızın altını tamamen açayım, içerisindeki su gitsin. Sonrasında canlarım yağını koyacağım. Çünkü şu anda koyarsam patır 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 bir patlar. İçerisinde yağlar, oho, baş edemem ortalıkla. Her taraf yağ olur canlarım. Zaten bu kızartma yaptım, sizler de biliyorsunuz. Bir kızartma yapınca da her taraf yağ oluyor. Şöyle tekrardan dün gece ben yine yufka ıslattım. Akşam yine bununla yeri sarmamızdan, dolmamızdan çok şükür bin şükür olsun. Rabbime, Rabbimin verdiği nimetlere binlerce kez şükürler olsun canlarım. Rabbim evlerinizden sağlığı, huzuru, bereketi, mutluluğu eksik etmesin inşallah cümlemizin evinden canlarım. Sizlerin, bizlerin, eşimizin, dostumuzun, akrabamızın şu şekilde gördüğünüz gibi yağımız da güzelce ocağımızda kavruldu. Şöyle güzelce biraz da yağ koyayım. Çoğu izleyici bana diyor canlar, Oğuzhan bir televizyon programında mesela bir yere çıksan spiker olsan diye, çok güzel konuşuyorsun diye. Ama canlarım bilmiyorum yani öyle oralarda konuşabilir miyim burada konuştuğum gibi. Nasıl olur yani bilmiyorum canlarım. Hiç öyle de düşünmedim yani. Akrabalarımızdan da birkaç kişi söylemişti bana. Aşçılıkta zaten akrabalarımın söylemesiyle bu seviyelere kadar geldim. Aşçı olma seviyelerine. Bakalım artık Rabbim ne gösterirse, Rabbim neye izin verirse, ne yapmamı isterse Rabbim inşallah o seviyeden gideceğim. Şöyle gördüğünüz gibi güzel şehriyemizi sizlerle birlikte içerisine ilave ettim canlar tenceremiz. Değerli izleyicilerim. Bu şekilde ilk önce güzelce biraz bir kavurayım ben bunu. Bu kadar şehriye yeter bana, evet. Fazla olmasın. Fazla olunca çünkü canlarım yenmiyor bir de ben fazla şehriye çorbasını sevmez. Ama bu yaptığım bile bence şimdi fazla oldu. Fazla yapmayalım, israf olmasın, dökülmesin çöplere. Şöyle birazcık hemen kavruldu mu İçerisine sizlerle salçasını ilave edeceğim. Hemen şuradan da küçük kaşığımızı alayım. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle gördüğünüz gibi canlarım hemen bir kaşık salça aldım bunun içerisine değerli izleyicilerim. Şöyle hemen çok azıcık bir şey kavruldu mu üzerine sizlerle birlikte salçamızı ilave edeceğim ben. Şöyle hemen elimle gördüğünüz gibi tencereyi sallayarak içerisindeki şehriyelerin kavrulmasını sağlıyorum. Az sonra da üzerine suyumuzu ilave edeceğim. Normalde arkadaşlarım soğuk su kullanıyorum ben çorba yaparken. Sıcak su yapınca çünkü iyi olmuyor fazla. Şöyle bir bakayım, biraz dursun içerisinde. Çok azıcık böyle arkadaşlarım yani pembeleşmesini istiyorum ben. Birazcık kavrulmasını istiyorum. Sonrasında ilave edeceğim. Ocağımızın altı zaten tamamen açık şöyle. Gördüğünüz gibi. Dikkat edin ama arkadaşlarım, şehriyelerinizi yakmayın. Bu da çok önemli. Şehriyeleriniz yanarsa zaten hiçbir şeye benzemez.
Birkaç gündür canım yoğurt çorbası istiyor. Bakalım birkaç gün sonra da onu yaparsam sizlere çekerim inşallah. Şöyle birazcık kavruldu. Şimdi içerisine salçamızı ilave ediyorum. Bismillahirrahmanirrahim diyerek şöyle güzelce hemen bunu da kavurayım sizlerle birlikte. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yessir ve la tuassir, Rabbi temmim bil hayr. Elden del el Fatıma annenin Rabbim sen hayırlısıyla yemeği yedirmeyi nasip eyle inşallah. Sağlıkla, afiyetle, mutlulukla. Sizler benim en çok canlarım böyle dua ederek yemek yapmamı seviyorsunuz. İnanın ki sizler izleseniz de izlemeseniz de sizlere video çeksem de çekmesem de çekmediğim zamanlarda aynı şekilde bu şekilde dualarımı ediyorum ben yemeklerimizi yaparken. Herkesin etmesi lazım yani canlarım böyle. Yemek yaparken dua. Ben her zaman ederim bu şekilde. Şöyle güzelce salçamızla birlikte de birazcık kavuruyorum. Kokusu güzel çıksın diye. Çok az bir canlarım gördüğünüz bu şekilde sizlerle birlikte. İçerisine karabiber ilave ediyorum ben. Karabiber kokusu güzel oluyor içerisinde. Şöyle birazcık da karıştırayım. Şimdi suyumuzu ilave edeceğim. Şunu da ilave edeyim. Zaten bunlar temiz canlarım. Günde neredeyse iki üç defa yıkanıyor yani, kullanılıyor da bunlar. Şöyle güzelce. Su bu kadar yeterli olur diye düşünüyorum. Fazla çorba yapmama gerek yok. Çorba dediğiniz arkadaşım en fazla bir gün, en fazla iki gün içilir yani. Şöyle suyumuzu ilave edelim şimdi sizlerle birlikte Bismillah diyerek. Şöyle güzelce bir karıştırayım. Şöyle biraz daha buna daha su gidecek. Suyu az geldi. Zaten bu kabımız da küçük, o kadar büyük bir şey değil. Ekranlarda belki büyük görünebilir. Şöyle tamamdır. Suyu seli iyi oldu. Tuz ilave etmemiştik canlarım. Buna sizler şimdi tuzunu da ilave edeyim ben. Tuz koymayı unutuyorum çünkü ben çoğunlukla çorbama tuzsuz diyeyim. Şöyle göz kararı sizlere de tuzumuzu ilave edeyim içerisine. Gördüğünüz gibi el göz nizamıyla el göz kararı şekilde güzel güzel yapıyoruz canlarım. Biraz da şöyle karıştırayım. Tamamdır artık bu da. Ocağımızın altında bunu da tamamen bir açayım. Bu da bu şekilde pişsin. Ortalığı da hemen şöyle bir toplayayım, toparlayayım. Yıkanacak, yıkanacak onları hemen bir temizleyeyim, yapayım. Salçamızı dolaba kaldırayım. Bunun artık işim kalmadı. İnşallah yarına kadar. Yarın görüşürüz salçacığım. Şimdi şöyle çorbamız ocağımızda oluyor. Buralarda kirli bir yer var mı? Ha, şunlar var. Poşeti poşetliğimize kaldırayım. Poşetlik arkadaşlar sonra çünkü lazım oluyor.
Onu şöyle koydum. Şunu kapağını kapatayım. Halam gelince o zaman yıkarız bunu da. İçerisine dura koysun birazcık. Hemen şöyle şu bıçağımızda makineye atayım. Makinede dursun bu da. Yıkansın canlarım. Makinamızda yarın öbür gün çalıştırırız. Yarın falan. Turşularımı merak ediyorsunuz canlarım. Şöyle gördüğünüz gibi bunlar neredeyse bir hafta sonra falan hazır olacak. İçerisine ben sarımsaklarını da koydum. Şöyle. Dün ve dün öncemde sarımsak koydum ben bu içerisine canlar. İkisine de değerli takipçilerim. Yani bir gün sonrası oluyor. Sizlere videoyu çektiğimden bir gün sonrası. Öyle koyunca daha iyi oluyor. Hem böyle sirkenin falan tadına da kontrol ediyorsunuz tuzunu falan iyi olmuş mu diye. Ben sonrasında canlarım bir kaşık daha içerisine fazladan tuz ilave ettim. Önceden yaptıklarımızı da öyle yapmıştık. Buna da öyle yaptım. Çünkü bazen arkadaşlar tuz fazla tuz oluyor. Bazen az tuzlu oluyor. Az tuzlu olursa erir. Çok tuzlu olursa bir şey olmaz. Ama tuzu belirgin olur yani böyle. Benim şu an tam orta seviyede olmuş. Halama da dün tadına baktırdım. Çünkü arkadaşım böyle bunlar bir kişinin tadına bakmasıyla olmuyor. Bir kişinin tadına bakması lazım. Tadı tuzu nasıl, iyi mi, yerinde mi diye. Tadı tuzu yerinde yani. Şöyle size şehriye çorbamızı yapıyorum şimdi ocağımızda kaynatıp pişiriyorum. Değerli takipçilerim, gördüğünüz gibi canlar. İnşallah hepsi olduktan sonra sizlere tekrardan gösteririm ben. Şimdilik hoşçakalın. Evet canlar, benim yemeklerim oldu değerli takipçilerim. Şimdi sizlere inşallah bir yakın çekim yapayım. Hepsini şöyle bir ayrıntılıca göstereyim değerli canlar. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle arkadaşlarım, görmüş olduğunuz gibi burada lahana sarmamız var. Altında da şöyle normal sarmamız var şu şekilde. Böyle bir bunu göstereyim ben sizlere. Kenarından şöyle elimi alabilirsem. Şöyle gördünüz mü? Sarmalarımız bu şekilde canlar ama çok sıcak. Altında bir sıcak var. Şöyle onu bir kapatayım ağzını şimdi. Şurada görmüş olduğunuz gibi börülce yemeğimiz var canlarım. Bunu da şöyle bir kaşıkla sizlere göstereyim inşallah. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim. Gördünüz mü canlarım? Şu şekilde suyu seli iyi. Ne fazla ne az. Bizim evdekiler bu şekilde seviyor gördüğünüz gibi. Herkesin ne demişler canlarım, her yiğidin bir yoğurt yiyişi farklıdır, ayrıdır demişler. Aynen de doğru söylemişler atalarımız. Şöyle biraz da geri geleyim. Elimde tripod olduğu için fazla hareket edemiyorum. Şöyle gördüğünüz gibi çorbamızın kıvamı da şu şekilde. Onu da bir göstereyim sizlere. Sulu değil canlarım. Çünkü daha ben bunu yeni pişirdim. Az sonra da şehriyelerimiz biraz daha içerisine çekecek. Şu anda kıvamı şöyle gördüğünüz gibi tam iyi yani. Şöyle bir yakın plandan da çekeyim canlarım ben sizlere şu şekilde çilek reçelimizi. Görüyor musunuz şöyle?
Şöyle göstermek istedim onu da sizlere. Bugün de canlarım bunları yaptık. Yoğurdumuzdan koyarız, turşumuzdan koyarız. Bugün de menümüz bu şekilde olsun. Evet değerli can dostlarım, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videolarımızı izlerken reklamlarını atlamadan izlerseniz beni çok mutlu edersiniz. Başka güzel videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Lütfen bir de beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın canlarım.